Bir iki gün boyunca ana akım medyayı meşgul edecek olan Gaziantep'in yaşadığı kar mağduriyeti görüntüleri çoğunlukla Antep'in merkezinde yer alan semtlere ait olacak. Emin olun bu semtlerden çok daha kötü durumda olan yerler var Antep'te ama muhtemelen onların görüntülerini televizyonda göremeyeceksiniz. Neden peki? Biliyor musunuz? Çünkü siyasetin yönettiği bu ana akım medyanın umurunda değil bunlar. Onlar sadece hizmet ettikleri insanlara hoş görünmeye çalışıyorlar. Gerçek onları ilgilendirmiyor. Peki gerçek ne? Şu. Gaziantep Belediyesi'nin yaptığı altyapı hizmetleri şehrin semtlerine eşit olarak dağılmıyor. Bu hizmeti en çok alan yerler ya şehir merkezine yakın olmalı ya da orada yaşayanların çoğu orta üst gelir grubuna mensup olmak zorunda. Şimdi diyeceksiniz ki ulan bunların dışında hiçbir yere altyapı hizmeti götürülmüyor mu? Götürülüyor elbette. Ama kaliteli semtlerin aldığı hizmetlere nazaran kalitesiz semtlerin aldıkları devede kulak kalıyor.